Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni portal açacağız. Petler açacağız. No Life'ıma. No, mutlaka No Life'ıma gelin. Belki bugün No Life çekerim. Linki bırakırım YouTube'a. Yapabilirsem, ben bilmiyorum. Şu portalı açmaya çalışıyorum ama çok pahalı. Portalı açmak ucuz ama almaları pahalı. Şu anda ben bu serverda dördüncü sıradayım. Aynı Faruk TPC gibi oynamak istiyorum. Hep oynayamıyorum. Zaten şarjım bitiyor. Şimdi şarjım kaç? 93. Şimdi ben bu 3 portalı açtım. Kalan 2 portal kaldı. Ama oyun yapımcısı her şey coming soon. Allah'ım ya. Oyun yapımcısı sadece coming soon yapıyor. Ama çekilişlerde pet veriyorum ha. Ama pet de hep azalıyor. Yani hiçbirine pet vermeyeceğim. Arkadaşlar, okuldan sonra No Life çekeceğim. Ama yapabilirim. Portallarım açık ama parayla. Bu mesela 25 elmas. Al. Al gitsin. Kalan 12 elmas. Ne yapacağız? Biriktireceğiz. Ha şurada şuraya da açsak. Şuraları da ortasını da açsak. Tamam işte. Burada abone olup like atmayı unutmayın. Ve de zilleri açmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Güzel yorumlarınızı. Hadi ya. Arkadaşlar, videoyu durduracağım. Bunu kırasız canı sıkılmasın diye. Evet arkadaşlar, az kaldı. Zaten şimdi kırılıyor. Sonunda kırıldı ya. O kadar zor kırılmak. Pet almam gerek.
Teleport. Fantasy Shop'a ışınlandık. Şunu şansımıza deneyek. Şu belki zor çıkar mı? Zaten dur, şunu açmayı unuttuk. Shop'a git. Şunu almayı unuttuk arkadaşlar. Bunu alacağız. Lucky Boost. Super Lucky Boost. Tamam. Fantasy World'a geçiyoruz. Şimdi bakalım mantarımıza. Tamam. Bir tane Super Lucky, bir tane ortalara Ultra Lucky diyeyim. Rainbow. Çöp. Bir tane daha açıyorum. Cotton çöp. Ya Super Lucky, Ultra Lucky açtım. Ya neden şansım yaver gitmiyor? Lan Super Lucky, Ultra Lucky açıyorum. Çöp. Neden çöp çıktın? Hepsi çöp bunların. Bunların hepsi çöp. Ben bunları birleştiririm. Bunlar çöp. Ya bunları çöp kutusuna at. Bunlar çöp. Şimdi nereye gidiyoruz? Antarktika Island'a gidelim. Bu benim çok Marukan arkadaşa benziyor. Her şeyi ne yapayım ya? Abicim ne yapayımıza başlarım sizin. Her şeyiniz ne yapayım? Ben de sizin ne yapayınızı korurum. Allah Allah. Of, of. Hadi ama ya, o kadar çok hızlı ama. Birazcık daha iyi petler lazım.
Tık. Online. Basic. Basic. Hepsi basic neredeyse. Ne yapayım Selender? Arkadaşlık attım sadece. Arkadaşlar. Arkadaşlarım neredeyse doldu. Anladınız mı? Normal arkadaş olun işte. Yani bana ne yapın? Beni takip edin. Takip etmek de açık. Yani takip edin işte Roblox'tan. Da oynayın benimle diye. Öf ama ya hadi kırıl. O kadar zor kırılaman ya. Bizim petlerimizin gücü daha çok. Seninki yok. Öf ama ya. Sonunda kırıldın ey dayı. Dayı sonunda kırıldın dayı. Aha, ben burada dans edeceğim. Ben burada 15 saat bekleyemem. No no no. Emredersiniz komutanım. Hadi yo. Hadi. Patla patla. Uf. Arkadaşlar. Ben oyunum yapıyorum ama oyun bozuldu. Of. Neyse. Oflayıp puflamak yok hadi. Zaten video biraz sonra bitireceğim. Sanya Pro. Sanya Pro ne lan? I see. 15 saat sonra. 40 saat sonra.
15-40 yaşlandık be. Na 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 na. Bu ne biçim bir vücut? Neden kalp yok? Tamam arkadaşlar. Videomuzun sonuna. Videonu beğendiyseniz beğenin. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.